Ve satıcılar da her zaman kadınlar olarak karşımıza çıkar. Burası genel anlamıyla el ürünlerinin, el emeğinin birinci elden üretim yeri olarak karşımıza çıkar. Gene sarımsaklarla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi bu iri sarımsaklardan ziyade orta boy sarımsakları almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü genellikle çok iri olanlar görüntü olarak çok estetiktir. Fakat içinin hormonlu olduğuna dair söylentiler her zaman var ki gerçekten de öyledir. Özellikle sarımsak alacaksanız dişlerine bakmanızı öneriyorum. Mora yakın bir rengi olması lazım. İç dişlerinin arasında genel anlamıyla eğer sarılıklar varsa kesinlikle hormon katkısı olduğunun göstergesi olarak karşımıza çıkar. Evet, gördüğünüz gibi kadın üreticilerin ürünlerini karşınıza çıkartıyorum. Burada çoğu zaman yerel ürünler artı işte ineklerden üretilen süt ürünleri karşımıza çıkabilir ve genellikle tereyağı çok meşhur olarak karşımıza çıkar. Tekrar görüşmek üzere sevgili izleyicilerim.